Evet, herkese merhaba. Bugün gerçekten çok önemli bir video ile karşınızdayım. Biraz acil bir video olduğu için, kısıtlı bir zamanınız kaldığı için hemen videoya geçiyorum. Bu video A Y T genel denemelerde altmış beş net altında olan hem sayısal hem eşit ağırlık öğrencilere hitap ediyor olacak. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle A Y T matematikle ilgili vereceğim tavsiyelere geleceğiz. Burada tekrar sistemi gerçekten çok önemli. Evet, iki hafta kaldı, neyin tekrarından bahsediyorsun? Full deneme çözmemiz lazım mantığında öğrenciler olabilir. Evet, denemenin önemi gerçekten çok büyük. Çünkü birazcık da sizi diri tutan bir şey o aslında. Sınava çok aktif sokan bir şey. Ama tekrarlarınız yoksa ve siz sürekli aynı bantta takılı kaldıysanız demek ki bir şeyler yanlış. Demek ki o denemelerin analizini ya mantıksız yapıyorsunuz ya böyle salla parti yapıyorsunuz ya da, e, tekrarlara oturmanız gerekiyor. Bunun için de üç adımda testlerini öneriyorum. Lütfen ben şu anda bir iki üç öğrencimle günde iki tane konu olacak şekilde altı testten tekrarlara oturduk. Hani pazartesiden pazara kadar düşünürseniz yani yedi günde aslında siz iki konudan on dört tane konuyu tekrar edebilirsiniz ve bu ger-, gerçekten de mümkün yani. Konularınız bittiyse ve belli bir skalada takılı kaldıysanız A Y T matematikte bu tekrarları öneriyorum. Bu birinci maddemizde. Gelelim ikinci maddemize. Bu da yine A Y T matematik üzerine olacak. S M L Hoca'nın, e, dört yüz soruluk bir kampını gördüm arkadaşlar. YouTube'da dün gördüm daha tesadüfen. E, öğrencilerime hemen attım. Sizlere de öneriyorum. Orada o dört yüz soruluk kamp videolarını izleyebilirsiniz. Bence gerçekten işinize yarayacaktır. Bu da ikinci maddeydi. Gelelim üçüncü maddemize. Bu da birazcık daha dikkat hataları yapan arkadaşlarımıza yönelik olacak. Bu dikkat hatalarından ben nasıl kurtulmuştum? Arkadaşlar tek tek dikkat hatası yaptığım şeyleri yazmıştım. Böyle el yazısıyla bildiğimiz Türkçeyle yazmıştım. Örneğin orta noktayı bulacağım. Eksi b bölü iki a'ya formül. Eksi b bölü a yazıyorum. Yani bu o kadar basit ama o kadar soru götüren bir hata ki bunu el yazısıyla yazmıştım. Eşitsizliklerde açık, kapalı, dahil, dahil değil. Bunları sürekli karıştırıyordum el yazısıyla. İşte kapalıysa şu, açıksa şu, şunları unutma. Kendimle konuşur gibi Türkçeyle bir A dört kağıdına bunları yazmıştım. Yapabileceğim bütün yanlışları. Ve bu A dört kağıdını önemli sınavlara girmeden önce, A Y T genel denemeler, TÖDER'ler, ÖZDEBİR'ler, dershanemizin yaptığı kaliteli yayınlara girmeden önce hep okuyordum. Ve size yemin ediyorum dikkat hatalarım benim aşırı düşmüştü. Özellikle T Y T Mat'ta falan da bu benim işime bayağı yarıyordu. Kuruş hesaplıyorum. T L soruyor adam. Ya da şu hatayı çok yapıyordum. Ben o değere mesela yirmi dört x vermişim. X'i bulup işaretliyorum. Ya da, e, yirmi dört x verirdim ben genelde çünkü. E, sekize bölünüyor, üçe bölünüyor, dörde bölünüyor, altıya bölünüyor. Ya genelde yirmi dört x veriyordum değerlere. E, ve ben x'i bulup işaretliyordum mesela. Ya da iki x veriyorum o değere, x'i bulup işaretliyorum ama aslında benim sorunun benden istediği iki x. Anladınız mı? Bu hataları o kadar çok yapıyordum ki bunları bir A dört kağıdına yazdım ve size sınavda hiç dikkat hatası yapmadığıma dair yemin edebilirim. O yüzden çok mutluyum. Ee, gelelim bir sonraki maddemize. Bu da geometri üzerine olacak. Gerçekten bu çok kritik bir madde ve hepinizin bence boş verdiği bir madde. Niye öyle hissediyorum? Öğrencilerimde de bunu gördüm.
Geometriye, sınava sıcak zihinde girmeniz lazım. Yani sen geometri denemelerden denemeye görmek bana yetiyor gibi geliyordu. Yetmiyormuş. Benim geometri netlerim sınavda aşırı düşük geldi. Ben denemelerde görüyorum zaten deyip boş vermiştim. iki üç ay size yemin ediyorum geometri bakmamıştım ben hani böyle adam akıllı bir soru bankasından. Şu anki öğrencilerime ben sonuna kadar geometri çalıştırıyorum. Örneğin Apotemi'nin analitik fasikülü birçok dört beş kişi de şu an onu çözüyorduk. Biz bitmek üzere. Maratonlar ya da karma testler kaldı, tamam mı? Dedim ki iki hafta. iki hafta var sınava. Sen son güne kadar iki, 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 iki ya da günde bir test olmak üzere, genelde bir test oluyor maratonsa eğer, çok zor o testler çünkü. Bir test, bir test çözüyorsun. Zihnin sıcak kalıyor analitik geometri gibi konuları özellikle. Bir tane öğrencim var mesela, analitikte bir işi kalmamış, gerçekten iyi bir noktada. Katı cisimlerden günde üç test. Öbür gün alandan, üçgende alandan üç test. Öbür gün benzerlikten üç test. Öbür gün çemberden üç test. Öbür gün dairede alandan üç test. Böyle bir hafta bütün konuları tekrar edecek şekilde geometriye sıcak girmesi için böyle bir tekrar sistemi yaptık. Size de kesinlikle öneriyorum. Bence gerçekten işe yarayan bir e, alan oluyor. Gelelim bir sonraki maddemize. O da birazcık daha sayısallar için olacak. E, bundan sonraki maddede eşit ağırlıklara geçiyorum komple. O yüzden sayısallar bu maddeyi dinledikten sonra videodan çıkabilirsiniz. Arkadaşlar üç adımda testleri sizin için de geçerli. Ben bir öğrencimle geçen hafta o üç adımdan biyolojiyi bitirdim. Onları bilerek sona saklıyorduk çünkü. üç adımdayı bitirdik mesela ve gerçekten bayağı işine yaradı yani. Ne, biyoloji netleri gerçekten çok iyi arttı. Bir tane öğrencimle de şey yaptık. E, dengeden itibaren on birinci sınıfın son konusundan itibaren on ikinin sonuna kadar bu hafta tekrar oturuyoruz mesela. Hani bitmeyebilir, öbür haftaya sarkabilir, problem değil yani. Sarkabilir dedim ben, o, endişe etme dedim. Aynı şeyi sizin için de geçerli. Kimyada bir belli net artış yakalamak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Yine sizler için söyleyeceğim bir şey var. Ee, eğer ki mesela fizikle biyolojinin çok iyi, kimyada bir türlü işte yedi netin üzerine çıkamadın A Y T F K B'de. Bir öğrencimle ben işte şey yaptık, beş e, denemeyi ard arda çözdüm. Pazartesi, çarşamba, cuma, pazar. Ee, kız işte sürekli bunlara hani maruz bırakmaya çalıştım kimyaya. beş altı deneme bir anda çözüyordu ve bir saat neredeyse analizine oturuyordu o denemelerden sonra. Ve inanılmaz net arttı. Gerçekten hani o yedi net hani inanılmaz dedim de hani on on bir arttı. Hani çok büyük bir fark olmadı ama fullemedi yani ama bayağı bir değişti açıkçası net olarak. A Y T'de genel net arttı yani. Bunu tavsiye edebilirim. Eğer belli noktalarda zayıf olduğunuz bir branş varsa ve o branşta spesifik bir konu eksiğiniz yoksa, genel olarak sürekli kaçırıyorsanız içerisinden soru, alın denemeleri. beş denemeyi bir günde, beş denemeyi bir günde. Üzerine oturun, yoğunlaşın. Neden ben günde her gün bir deneme bir deneme demiyorum? Vakit yok çünkü artık o kadar. Senin artık bir an evvel ona adapte olup bir an evvel o soruları çözüp bir an evvel hızlanman lazım. Günde bir tane bir taneyi koyduğum dönemler vardı benim. Son iki ay kalaydı o dönemler ama. Şu anda biraz daha hızlı hızlı bitirmeniz lazım.
Gelelim bir sonraki maddeye. T M'ler buraya gelin. Ee, A Y T tarihte ben Aydın Yüce'yi bitirdim arkadaşlar. Size Onur Gece demişim bir tane videoda. Özür diliyorum. Aydın Yüce'ydi bu. Aydın Yüce'nin K P S S notlarını bitirdim. Onları böyle, e, videolarını çarpı iki hızla izledim. E, on dört sayfa özet çıkardım. Bu notları benden istediğinizi biliyorum ama İzmir'de bunlar ve ulaşamıyorum o notlara. Ben de işte o videoları tekrar izliyorum şu anda. Önemli gördüğüm video, önemli gördüğüm noktalardan size sorular getiriyorum önünüze topluluk kısmında. Eğer beni, e, abone olursanız o topluluk kısmındaki soruları da görebilirsiniz. Soru cevap yapıyoruz orada. Bence Aydın Yüce'yi çarpı iki hızını alıp izleyin ama sakın benim gibi özet çıkarmayın. Benim elim koptu bildiğiniz. Ve hani oradaki detay sorulardan çıkmadı ama bayağı iyi bir genel tekrar yapmış oldum. Genel tekrar için tavsiye ediyorum. Bence özet çıkarmanıza gerek yok. Bunu tavsiye edebilirim. Edebiyatta da şunları önereceğim. Salim Hocam özet, roman özetleri videoları. Ondan sonra animasyonlarla Edebiyat Cepte miydi? Bir kanal vardı. Animasyonlarla onu izliyordum. Bir de Kadir Gümüş'ün böyle divan edebiyatı mesela kırk soru çıkmış sorular. Böyle serileri vardı. Cumhuriyet çıkmış sorular elli dakika. Çarpı iki hızını alın. Bunları izleyin. Gerçekten bence çok güzel bir tekrar sistemi olacaktır sizler için de. E, bu şekilde yani A Y T e, netlerinizi altmış beş net üzerinize çıkarabileceğinize inanıyorum. Tekrar için hiç geç değil. yirmi dört saatlerinizin sayısı azaldı. Tamam mı? Sınava gerçekten iki hafta var. Hatta belki bu videoyu attığımda daha az var. Ama o bir gün hala yirmi dört saat, tamam mı? O bir gün on saate falan düşmedi. Yani siz ağlayıp çok az vakit kaldı deyip krizler yaşayacağınıza, panik ataklar yaşayacağınıza oturun, tamam az bir vakit kaldı, ne yaparsam kar mentalitesinde gidin çalışın. Gerçekten o bakış açısında olan öğrenciler şu son dönemde fark attırabilirler kendilerinde. Bu yüzden bunları tavsiye ediyorum. Evet, sanırım diyeceklerim bu kadardı. Gerçekten çok yoruldum. Ee, birazcık da hastayım, sesimden fark etmişsinizdir belki. Kanalıma abone olun. Ee, topluluk kısmında yaptığım o soru cevapları takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.